Hmm, merhaba arkadaşlar. Ben Pro Gamer. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber öyle böyle bir korku on üç dakikasını izlettireceğim. İzlediğinizde tuvalete bile sıçmaya bile korkuyorum. Hadi başlıyoruz.
Lan bu orta kapı hep kilitli oluyor zaten. Allah belanı versin seni. Allah belanı versin. Tam öksürecek zamanı mı buldun sen? Adam öksürüyor ya. Merhaba arkadaşlar, ben İlhami.
Şöyle arkadaşlar.
Bundan önceki bilmeyenlere kere yasla.
Şöyle biraz ileri alalım. Arkadaşlar like'ını alırım. Alayım ya like'ını.
Hadi bakalım. Nerede uyanacağız? Nasıl bir şey olacak hatırlamıyorum. Çünkü bu oyunu ben bir mi iki sene önce oynamıştım. Yani en fazla bir otuz saniye falan oynamıştım. Bana göre değil
Arkadaşlar sıçacaksınız.
arkadaşlar. Ondan sonra da ama yeni update geldikten sonra grafikler, bakalım neler var.
Sıçacaksınız bunu izlerken.
Taşınıyor arkadaşlar. Taşıyacak, taşıyıcılar gelecek diyor. Yok yok.
Geç şuraları, buralar.
Işıklar açıyorum ama az sonra Allah belamızı verecek.
Korku değil he.
Işıkları açıyorum. Oo, bu kapı. Aa bak burada.
Durun arkadaşlar.
Ayağa kalk.
Ben şimdi korkuyu açacağım işte. Altına işeyeceksin.
Aa, burada biri var. Bak abi hatırlıyorsunuz.
Burada arkadaşlar full korku full.
Arkaya sarıp bu burada duruyordu. Burada değil. Atlayabiliyor muyum üstünden? Atladım vallahi. Burada mısın oğlum? Ha? Burada kimse yok. Aa, bu daha yukarıda o zaman. Işıkları da kapatmış zaten. Benim bilerek buraya gelmemi istiyor zaten arkadaşlar. Bilerek buraya gelmemi istiyor çünkü anahtarlar burada. Büyük ihtimal dışarının anahtarları burada. O anahtarları alacağım şimdi. Aynen bak üstü yeşil oldu, görüyor musunuz? Demek ki onu alabiliyorum şimdi büyük ihtimal. Aynen. No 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 no.
Ha. Oğlum o ses neydi lan?
Vallahi çocuk sesi geldi. Abi korku oyunda çocuk sesi koymayın ya. Çocukları koymayın, çok korkuyorum ya. Abi inanılmaz korkuyorum. Canavar gelsin, istediği şey gelsin. Çocuk gelmesin, gözünü seveyim ya. Abi.
Amina. O neydi lan?
Abi yapma. Burada yok değil mi? Oğlum çizmiş.
Oğlum. Oğlum arkadaşlar bunu açmamı istiyorsanız ben sıçıyorum, siz sıçıyorsunuz. Siz galiba sıçmıyorsunuz.
Burayı çizmiş bile. Abi çizmiş, bu yoktu.
Böyle korkunç anları var.
Ana. Euzu billah geri git.
Aa, dur lan.
Anahtar aldım ya. Ama şu kapılar da kilitliydi şunlar. Bak bura değil, buranın anahtarı.
Euzu billahi şey. Euzu billahi şeytanirrahim. O neydi lan? Subhanallah. Rahat titriyorum lan izlerken.
Euzu billah geri git. Kapı açıldı. Of, yukarıdan ses geldi.
Aman abi bu oyun. Yani ben o oyunu oynarsam otuz saniye oynarım sıçarım.
Bak flashlight'ım da yok ki. El fenerim de yok ki göstereyim bir şey.
Lan girme oraya lan.
Karanlık ya.
Lan girme oraya. Bak ben izletemem bunu, girme oraya. Oraya.
Aç, ışık aç. Aç, burada yok, buradadır.
Lan. Biz bundan mı korkarız lan? Bize ne anlatıyorsun burada?
Aç şu kapıyı aç.
Hı. Ananı sikeyim.
Telefon çalıyor.
Ananı sikeyim. Telefon çalıyor.
Bak uzaklaştım telefondan.
Teleporto. Teleport olacak da sikecek bizi.
Dur bak, bu telefon nereden geliyor? Yakın.
Tahtını sikiyorum ben de böyleyim.
Yaklaştık bak, sesi geliyor. Tuvalet. Tuvaletten, tuvalette vardı.
Lan oğlum.
Aynen tuvalet.
Bir daha. O neydi lan? O neydi lan?
Al. Al al al.
Al al lan kapa kapa kapa.
Hadi. Ses. Fener. Ah aldım. Aç.
Dur.
Su akıyor.
Abi su akıyor.
Ayna var suyun içinde.
Lan ayna ne alaka?
Oğlum. Tuvalette kaldım. Tuvalette varken.
Yazı var mı?
Oh!
Uy. Beni bak diyor. Oğlum biz burada sıçıyoruz lan. Oğlum biz altımıza yapıyoruz. Nereye bakacağım? Oğlum biz lan işiyoruz lan burada. İşiyoruz. Dırt işiyoruz. Neyine bakacağız gerizekalı? Öyle böyle. Lan kapı çaldı lan kapı. Altımıza iyi.
Benimle niye ilgilenmiyorsun diyor. Ben ne ilgiliyim? Altımı ediyorum burada. Tuvalet var mı?
Kardeşim o tuvalette biz altımıza ediyoruz biliyor musun? Lan kapı açıldı.
Hacı. Kimse. Gelme, kapıyı kapat. Şurada benim hafif bir işim var.
Kapı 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 kapı.
Yanımdayken ben bir yapayım şunu. Oğlum kapıdan da korkuyorum var ya. Ayna var. Aynanın üstü.
Yani sıçacağız. Böyle. Sokakta yine siren sesleri, ormanı. Billahi şeytanirracim bu abi. Hacı moruk yeter oğlum yeter.
Ne çabuk hava karardı lan.
Oğlum sıçacağım lan sen sıçacağım ben.
Daha demin gündüz değil miydi?
Altıma yapıyorum oğlum.
Ölüm sesleri.
Duvara yazılar.
Sokakta yine siren sesleri. Oğlum oraya gitme. Oğlum oraya gitme.
Aşağıda bir şey yok değil mi?
Sokakta yine siren sesleri.
Bir şey yok. Aşağı ineceğim arkadaşlar.
O ne lan? Arkadaşlar yo ben delirdim yo.
Bir şey yok değil mi burada? Değişen bir şey var mı yok mu diye bakıyorum da. Işıklar açık dursun ama.
Aç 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 ışıkları aç.
Ama hala hala kilitli. O odayı kim açtıysa artık flashlight'ımız var.
Sus lan.
O odaya girmeden bir aşağı bak. Tamam rahatız. Çünkü ışığımız var arkadaşlar.
Başlayacağım flashlight'ın oğlum, aşağıda ne var? Bir bakalım, aşağıda sıkıntı yok.
Arkamdan biri gelmesin var ya. <gasps>
Ana oğlum kan izleri lan. Oğlum geç lan, geç geç oğlum, ben çıldıracağım. Hacı bu ne bu ne bu ne? Abi bu ne bu ne?
Yemin ederim ayak izi var. Bak yemin ederim ayak izi var. Kanlı ayak izi.
Aşağıda bak koçum.
<gasps> Buradan geliyor. Bir de altına yapmıştı. Tuvalete yetişememiş. Buraya mı yapmıştı? Aşağıya mı ineceğim abi? Bir şey yok burada. Aşağı iniyorum arkadaşlar.
Oğlum aşağı inince bak yüzde yüz eminim aşağıda bir şey olacak.
Bir şeye bakamıyorum aşağı. Devam etmem lazım. Vallahi yapmam lazım. Siz de yudumlanın bir şey korktuysanız. Orada bizi bir şeyler bekliyor abi.
Oğlum bir şey olacak. Ananı bacını. Oğlum ne oldu lan?
Biri pencereleri kapatmış. Yemin ederim pencereleri kapatmış bak.
Dur dur. Dur oğlum ne oldu? Hadi.
Bir şeyler bekliyor abi.
Bak arkadaşlar on yedi on yedi. Ananı bak. Ah. Abi. Pencere kapanmış.
Pencereleri kapatmış. Yemin ederim pencereleri kapatmış bak. Ben bildim abi alt katta bir şeyler olacağını. Şuna bak. Bak.
Ananı bacını. Ananı. O ne lan? O ne lan? O ne? O ne? O ne? Arkadaşlar on üç dakika olunca izlemiyoruz.
Gitti mi? İniyorum. İniyorum.
Oh, gitti gitti gitti. Hadi hadi hadi. Ben korkuyorum şu an.
Şuna bakar mısın abi? Şunu attı daha demin. Oğlum. Leave the house. Evden çık bu görev. Oğlum. Oğlum ses geliyor ya.
Hacı bir şey olacak.
Nasıl çıkacağım? Bütün kapı...
Sokakta yine siren sesleri.
Burada mısın lan?
Tatlını sikiyorum ben de böyleyim.
Nerede bu? Nerede bu? Aşağıda da değil.
Ben de. Ben de.
Oğlum çok korktum ya.
Çal çal.
Duvarda bir şey mi yazıyor? Ulan şunu yazı zannettim ya. Vallahi yazı zannettim ha.
Abi kırk dakika olmuyor, yarım saat çekiyor. Yuh yuh yuh.
Tamam ne yapacağım ben şimdi burada? Şu aynayı alabiliyor muyum? Alamıyorum. Kilitli. Tam üst kata mı çıkacağım tekrardan?
Vur ki vur ki.
Şuralarda da bir şey yok. Aşağıda alınacak ve basılacak hiçbir şey yok. Yukarı çıkacağım arkadaşlar tekrardan. Bu ışık yukarının ışığını açıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kapıyı açmam lazım ya. Burada da bir şeyler var mı yok mu diye bakıyorum, ses de geliyor ya abi. Ne yapacağımı bilemiyorum yemin ediyorum.
Bir şey olmayacak.
Çıkıyorum abi. Ter içinde kaldım, yemin ederim ter içinde kaldım.
Zor.
Burada bir şey yok. Allah belanı versin.
Lan o ne lan? Oğlum yeter la ya ya yeter ya ya yeter.
Allah belanı versin.
Hacı. Arkadaşlar ben bunu da izletmeyeceğim. Ben bunu izletmeyeceğim. Arkadaşlar altıma ediyorum. Kendinize iyi bakın. Siz de altınızı etmeye devam edin şaka şaka. Ama bu ne hacı? Bu ne? Bu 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 ne? Arkadaşlar böyle tarz videonun gelmesi istiyorsan aşağıda abone ol ve like bildirimleri arkadaşlar çektiğim videolar, yeni videolardan haberdar olabiliyorsunuz. Bakın ve hoşçakalın.